500 tanemizi alalım. Cebimize koyalım. 500 tane para aldık. Cebimize de koyduk. Buradan sushilerimizi alalım. Ah. Ya bu büyük bir şey şimdi. Ha. Bunu aldık. Oğlum olsana ya. Oh, ücretsiz sushi. Bedavadan sushilerimiz geldi. Şey mi? Ne diyor? Temel saldırısında her vuruşta ruhlar çıkıyor. Oo, iyi. Sen de var. Oo. Siperini daha hızlı ve zaman içinde doldurur. İyi mi? Onu tam anlamadım da galiba. Neyse. İyi. Şimdi bunları sonra alalım. İyi çıktı ama. Şimdi diğer yedek hesabımıza geçelim hemen. Oğlum buradan geçilmiyordu. Onu süper saha diye bağlamadım diye ondan öyle. Süper saha diye bağlamadım. Ondan böyle giriyorum. Ya iki tanesi bağlı. Neden üçüncüsünü de bağlıyorum ki? Zaten tanıtım yedek hesap.
The stage is set.
Oğlum lan. Ya bravo sana. Kastım verir umarım bir şey. Pardon lan bu.
El Primo.
Wait till I tell the kids.
İki tane. İki tane kostüm çıkarttım. Çok iyi arkadaşlar. Buradan da 500'ümüzü alalım. İçimize koyalım. 500'ünü alalım, içimize koyalım. O. Şimdi buradan wasabi sushi, wasabi süslerimizi alabileceğiz mi yine? Umarım wasabi güzel olur. O bastım. Güzel bir şey çıksın. Ne olur. Oo, üç tane buradan da. Bastım. Haydi.
Çok iyi. Cehennem. Cehennem. Arkadaşlar abim yanımda şu an iyi mi lan cehennem? Bu çok iyi.
En iyisi. En iyisi.
Oha. Süper Fink. Süper Fink'sin. Ha, bunu biliyorum. Bunu biliyorum.
Onu takip ediyor.
Biliyorum. Bir tane var o. Bundan. Ekstra acı.
Ekstra acı da ikinci seviye ya da üçüncü seviye olmalıydı.
El Primo çıktı.
O da çok iyi. O kadar.
Oğlum El Primo için biliyorum, o da iyi. Oha oğlum ne iyiler çıktı bana.
Oğlum cehennem ne alaka?
Ana hesabımda bir şey de çıkmadı.
Ana hesabında hiçbir şey çıkmadı ha.
Sushi. Elmasım olsa buradan iki tane alırdım. A A H H H. Of, çok iyi çıktı. Neyse arkadaşlar sağ olun. Bunu böyle kısa yaptım. Şimdi o neydi? Abimde de, abimin yedek hesabında da açacağız. Ana hesabında ve yedek hesabında unuttum.
4 tane sushi atacağım. Bakalım benden ne çıkacak kardeşim de cehennem çıktı ya, cehennem.
Ben buradan söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim buradan ne çıktı.
Cehennem arkadaşlar çok iyi. Yani en son seviye bak.
Biliyorum.
Bak cehennem. Ha, ekstracı buymuş.
Ekstra acı. En acı, en kötüsü acı. Ondan biraz üst ekstra acı. Ekstracından da biraz üst. Çılgın acı ve cehennem ne oğlum artık ya. Aldık abim ne diyor. Beni görmeseniz de ben size söyleyeceğim işte. Oo. Lan bir şey çıkmadı bunda. Emre bir tane. Oğlum Emre çıktı işte bir tane de.
Abi. Oğlum. Ya hiçbir şey.
Bir tane emoji çıktı. Şimdi yedek hesabından giriyor. Yedek hesabına girdi, şimdi bakalım ne çıktı. Bu kimin eli lan buradaki? Ha, bir galiba kendinin, bir de Kaze'nin. Oh hemen. Oraya gir. Haydi burada arkada kaldı. Biliyorum. Birinci oğlum bu rastgele hediyesini falan atmamış. Ender çıktı buradan. Bunu boş geç. Hemen merak ediyorum. Hemen at. Çok merak ediyorum ne çıkacak.
Merak ediyorsun.
Merak ediyorum. Merak ediyorum.
Kardeşim sen ne taktiğiyle açtın? Hızlı mı?
Bak arkadaşlar bakın buraya bakın.
Ah geldi.
Geldi mi? Ne geldi?
Çılgın acı olacak.
Çılgın galiba. Acı.
Oo, abi Edgar. Eddie. Edgar. Yok lan Edgar. Brock.
Brock'unki. Raketler arasında büyük alevler bırakır.
Oy, bunu biliyorum. Ya ne yapıyorsun ya? Abi ikimizin de ana hesabında hiçbir şey çıkmadı. Ne yapacağız lan biz?
Bir şey yapmayacağız. Ben şimdi FİNX'i deniyorum ha. Bir bakalım. Seni göstereceğim hem de. Birinci El Primo'dan başlayalım ya da.
Bana hangisi çıktı ki? Ha bu.
Biz bunu girmeyeceğim. Ben girdim birinci oyunuma. Ama görevler çok ya. Görevler ne yapalım ya? Görevler de yapalım. Ben biraz görev yapacağım. Sonra da ben olmaya çalışacağım.
El Primo! Primo Punch!
Oğlum bu nasıl oğlum? Ben sanki çabuk vuruyor.
Bak kardeşim. Kardeşim bak.
Face of Fury!
Evet düşmüş. Hayır yok.
O zaman şu.
Oo,
Buenas noches!
Ya oğlum Fang düşmesi bir var. Kaybettim ben.
Primo Punch!
Oğlum El Primo da çabuk. El Primo da ben uzağa zıplıyor. Oo hadi güzel bir şey. Destansı. Ekran destansı.
Epic!
Ya, çiz altın. Bir şey çıkar diye dedim.
İkinci oyunda oynayacağım. Arkadaşlar ikinci oyunda kazanırsak yine bir wasabi gücü olacak.
Ben de bir Aa sen Leon falan düştü oğlum.
Abi iki dakika.
Tara, Sprout falan işin biraz çetin seni.
Ama bunun şu böyle büyük olması çok iyi oldu.
Benimki iyi o. Oğlum ben Finx seçtim. Ben oynayıp bilmiyorum. Finx neden çıktı bana?
Primo Punch!
Hem de adam vurunca bir şey oluyor yani. En az Finx adam vuruyor o evde krak atıyor. Değmiyor yani.
Face of Fury!
Şimdi bir var alanı dersin zaman alanından bir yerden çekeceksin. Bul düştü lan yanıma.
Primo Punch!
Wasabi gücü lan hem de bu. Lan Bull'u Öldürdüm. Öldürdüm önce buldum. Of, Edgar düştü lan
Üzerime atladı.
Var ya ben hem de bir
Hesabında.
Durun, yüreğim çıktı ya. Abi of, ondan bir yerde bir şey alsak neydi? Sert iniş, bir de onun bir uzak kullanımı var ya. Ondan çok iyi olur Edgar. Kendisi de bir 11 kasaydı. Şurada bir yerde
El Primo!
Adam
Primo Punch!
Allah'tan ay her şeyde Edgar giriyor nedense. Korkutmak için adamı. Gel lan buraya.
Aa, hem çıkarmak asan çünkü
Gel lan buraya.
Adios,
Abi Edgar öldürüyor beni. İki önce Edgar öldürüyor beni. Şunu. Of ya. Ben bul gireceğim. Bunu da deneyelim. Bu neydi lan?
Bu bir yerde
FİNX.
I am feline feisty.
Kimin?
The best brawlers make the best boxes.
Alalım mı? Almayacağım.
Yalla ya habibi, let's go.
Oğlum Habibi.
Lan biliyor musun Erep? Habibi değil. Habibi ez esah bum bum. Arkadaşlar yanlış dedi. Habibi ez esah bum bum demeliydi.
Sonunda. Arkadaşlar ben açıyorum diye.
The catalyst of carnage.
Oğlum oyuna başladı önemlisi bir yerde kaldı. Oyuna başladığında ölümcüden bir yerde kaldı. Oha iyi. Lan bu
Geldi geldi bende.
Oo! Lan çılgın kim çıktı?
Kol! Kol! Kol geldi.
Kim çıktı lan?
Kol!
Ha? O ay.
Clawtality.
Ama Finx'i ne iyi lan?
I'm way too curious to be furious.
Abi ama Finx'e karşı en üstünde çok kötü ediyor. Çünkü Emz kendisi de böyle dumanı vurunca biraz yavaş gidiyor.
ورايا يا أسود.
Ay Finx yani Emz'e karşı kendini öldürebiliyor yani. Öyle bir şey de var.
No
Lan iki tane Finx'in yerde çok güçlü oynuyor. İki tane içine girdim lan.
I got boxed in.
Oğlum burası neymiş? Oğlum bu adamlar üzerinde bu.
History.
Ben bunu sadece ultini açan zaman üzerinde olduğunu biliyordum. Böyle bilmiyordum. Ben ortada oynayacağım şimdi, nerede getireceğim. Burada değil. Burada değil.
Burada değil. Oyuna
Ama ikinci hakikaten çok iyiydi.
Oyuna başladığım zaman Meeple 2 vurdum öldü.
علمت عليك تعليم.
Meeple'ınki de çok ya bu arada. Çünkü Meeple'ınki de çok fazla sevebiliyor. İkili geldi ama hiçbir şey yaramaz ki.
Çılgın acı, çılgın.
Çılgın kim lan?
Çılgın lan çılgın.
Şehit
Ses doku.
Şehit merkezine aldığı bir düşmanı kucakladığında kısa süreliğine süperi etkileşir ve daha hızlı doldurur.
Neyse deneyelim şimdi. İyi çıktı ama. Şunu alalım bir. Alalım bir. Alalım. Star hediyesi. Oo. Sağ üst ya da sağ üst ya da sol üst. Burun. Sağ üst, sol üst. Sağ üst, sol üst.
Aa dur. Karl'ınkine girip bakacağım. Abi Carl'ınki çok iyiydi ya. Özel gücü. Yani o kadar möhkem gidiyordu ki.
Sana. Bekle ben buraya bir enderlik'e gireyim de.
Hayır mı ho ho hayır mı ho.
Ben Angel var. Her şuradan bir şey thinking deneyeyim.
Oy.
Şeytinki nasıl? Şeyden sonra ben şey gireceğim. Neydi? Adını unuttum lan şeyin adı. Finx.
Dur
Çok iyi oğlum.
ben Carl'ı çok sevdim. Oha.
Ben Finx'i böyle bir mink falan min değil de ben min yapabilmiyorum. En hesaplarında yaptım. Oğlum çok alana girirse şey oluyor. Alana girer zaman ultisi doluyor. Çok da çok, çok da iyiydi. Oğlum bunlar neden çıktı lan? Bu oynayabilmedim.
You are history. Out of the box.
Herkesten iyi. Oğlum Lumingi nasıl olurdu? Abi Shelly çok iyi ama çok.
Evet. Ben Carl'ı çok
Etrafında o ne bütün barleyler toplanmış.
sevdim.
Bak vurdu.
وروني هتعملوا ايه.
Etrafında 8 tane barley var. Hepsini öldürdü. Onların Shelly'nin 5 yükü var. Bir sürü yükü olur. O bu köpeğe benziyor. Oha.
The best brawlers make the best boxes.
O galiba neydi şey? Ya Edgar. Benim üzerime çıkacak.
Abi. Geldi ben.
This is so lame.
What a catastrophic calamity!
Ender öldürdü beni. Allah'tan vasabi gücü yok idi.
هفرتكهم واحد واحد.
Gel lan buraya hadi.
Bunları da alalım.
Sordum.
100 kredi aldım. Benim katılacak.
Hayır.
Bir tane daha. Süper Ender. Destansı abi. Abi Ender geldi, Süper Ender geldi, Destans geldi. Destansı. Vurdum da vurdum.
Sağ taraf.
Of ya.
Abi Carl oynamak çok asanlaşmış ya.
Karl marke umami pi pasken.
Ne konuşuyorsun lan sen?
Karl'ın sözünü diyeyim ama tam diyebilmiyorum.
Carl is monkey.
Umami pi pasken. Karl marke umami pi pasken.
يلا يا حبيبي، let's go!
Habibi estağfurullah.
Habibi babi.
Arkadaşlar şu o neydi? Şey var ya, neydi? Unuttum adını. Adını ne lan? Adını nasıl unutacağım? Enayi miyim ben? Frank geliyor, beni öldürür bu Frank. Oğlum Frank benden korkuyor. Lan bunu dost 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 ol. Dost lan bu dost olduk. Oğlum Nita wasabi gücü değil mi? Onu bilmiyorum ben sanki.
Perfection.
Nita. Oğlum bu ne lan?
I like big boxes, and I cannot lie.
Eve geldi. İlk önce biter ben kaçayım. Bu beni çok kötü öldürür. Eve'inki çok iyi lan. Eve'den kaçıyorum ben. Eve'inki hangisiydi lan, unuttum adını.
ايه النحس ده؟
Ha, Hank. Yani şey diyor.
هجيبها من الآخر.
Ben diyor hem de hepsi
أخدت على قفايا.
على قدهم.
Bunu ben bunu oynamadım.
I shall have my kingdom.
Burada
Positively embarrassing.
öldürdüm lan. Buraya bu neydi lan?
Rare.
Ya bari süper ender. Ne? Nasıl? Belli mi çıkarttın lan?
Evet.
Abi ya. Belli ne lan? Oha belli ne oğlum öyle.
Yes.
Ben de belli isterim. Ben de belli isterim. Sen de belli istersin. Ben de belli isterim. Bunun kazanması için çıkacağım.
Dur olsun hadi be. Oğlum ben neye geldi?
Pixar.
<laughs>
Oğlum bu nasıl bir şey? Sen ne açtın? O neydi? Oradan mı çıkarttın?
يلا يا حبيبي.
Yok, seviyesine çıkar.
Let's go.
Oğlum bu ne lan?
Para bizde.
Ender'den mi? Neden çıkarttın? Ben gizemliden...
I got busted.
Max'ten düşmüş karşıma. Max'in neydi? Hep vuruyor. Yan şey olmuyor Max'inki. Poco oğlum, oğlum Poco beni öldürür.
More energy, more footwork.
Oyunun en güçlü karakteri oyunun en güçlü karakterini öldürüyor. Oğlum ben ana hesabımda Poco oynayacağım. Poco değil, ben Max. Oğlum ha, oğlum Poco beni vursa Poco beni bir vuruyor ölüyorum. İki tane vuruyor ölüyorum Poco bana. Peki abi. Oğlum bir Poco zorbalıyorduk, şimdi Poco bizi zorbalıyor. Of ya. Sonra bizde, çok bizde.
Back to the letterbox.
Herkes öldürdü ya. Yok yoktu.
I am feeling feisty.
Sen kendi zahar yoksa bunları nasıl oynayacağız? Bakalım. Oo güzel bir şey. Haydi o. Bir şey vermedi ya.
Öyle. Bu ne lan?
Çok kötü ya abi.
Neyse arkadaşlar, sağ olun.
Lan dur bir.
Ne?
Oğlum dur, ben bir oyun kazanayım.
Neyse arkadaşlar, sağ olun.
Ya bir.
Bekle, bir kulübe kulübe öyle sağlayacağım. Kulübeyi mi? Lan Mega Kumbaranı çok kötü kasmışlar. Çık çık. Kusacağım. Oo, neyse arkadaşlar, çok sağ olun.